Bugün yine yapacağız ve hemen başlayalım.
Yine ben varım. Videoma yine kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu sırada Rainbow Friends çekeceğiz değil mi?
Hadi başlayalım.
Tamam hadi. Hadi gelin arkadaşlar. Okula bineceğiz. Bugün karnemizi de aldık. Takdirimizi de aldık. Teşekkürümüzü de aldık. O zaman partiye başlayalım.
Bugün arkadaşlar biz
Şey çekeceğiz.
oyun parkına gideceğiz, yani oyun şeyi.
Luna Park'a gideceğiz bugün arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Luna Park'a, Luna Park'a. Luna Park'a gideceğiz arkadaşlar. Bakayım neler yaşayacağız.
Luna Park'ın oyun yeri, yani ev.
Chapter 1. Chapter 1'e gidiyor. Evet.
Evet. Başlıyorum.
Ağzı da sel akıyor bak böyle.
Ağzı sağ akıyor.
Evet, yüklenmesini bekliyoruz. 2 saat benimki yüklenmedi.
Benim için önüyor şu anda. Atlayacağım.
Dur. Ben daha gelmemişim. Ben daha anca 2 saat geliyorum.
Diğer oyuncuları beklemek.
Aha geliyorum.
Diğer oyuncuları beklemek. Direkt atlayabilirsin.
Aha, tamam ben geliyorum. Tamam ben kabul ederim. Hadi bakalım.
Oyun başlıyor.
Ama ben daha başlayamadım. Bu ne? Her yer Rainbow Friends. Ben neredeyim? Arkadaşlar ben neredeyim? Ben kendimi göremiyorum. Arkadaşlar ben neredeyim? Ben kendimi göremedim.
Arkadaşlar daha geldim.
Evet. Ana. O ne?
Ana bu ne ya?
Ana tuhaf dünya. Yanlış yere gidiyoruz. Şoför.
Hayır gitme şoför, şoför, şoför.
Şoför. Şoför. Sakın gitme. Hayır şoför sakın.
Hayır.
Ananı satayım. Hayır. Ay ananı. Arkadaşlar bu kötü bir mesele oldu.
Olamaz. Beni kaçırıyorlar, yardım edin.
Adamı kaçırıyorlar.
Arkadaşlar nereye geldik biz?
Burası neresi lan? Ben neredeyim?
Burası.
Ben de kendimi göremiyorum.
Ben neredeyim?
Ben kendimi bulamıyorum. Ha ben buradaymışım ya. En arkadaymışım. Ben de diyordum kendimi bulamıyorum.
Tabii en son oyuna gelen şey oluyor. En arkada oluyor.
Evet. Aa, arkadaşlar bloklar düştü. Diyor ki Are you falan say diyor. Tek yapman gereken onları bulmak ve geri koymak. Hadi bakalım başlıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman başlayalım.
Bol şans dedi.
Şimdi hadi bakalım. Şimdi Çağan, burada kutuları toplayacağız.
Biliyorum. Ondaki kutuları toplayıp şu maviden. Aa adam aldı ya. Ben alsaydım keşke.
Dikkat et, ölme ölme.
Ses.
Ama
Ses açayım da. Yine şu mavi canavarımız gelmesin.
ben kutu bulamadım ki. Ben kutu bulamadım.
Ben bir tane buldum.
Ben bir tane bile bulamadım. Ha. Ben bir tane buldum.
Ben eğileceğim. Arkadaşlar ben şu an gizemli bir yere geldim. Geliyor.
Ne oluyor lan?
Mavi mi geliyor acaba?
Evet mavi geliyordu. Aha buldum. Bulacak bizi. Saklan saklan.
Ben burada hesaplanıyorum.
Tamam sen orada saklan. Geliyorum ben de.
Tamam. Geliyor. Hadi arkadaşlar burada kutuyu açsak ne olur? Gelebilir mi?
Gel. Gel.
Gel gel, bir şey olmaz.
Geliyor.
Gel gel. Neredesin sen? Bilim odasında mısın?
Beni yardım edin, ben burada kaldım.
Ha tamam, ben geliyorum oraya. Kanka beni beklesen şu an. Anam vallahi ki oynayamayız ki böyle, hadi oğlum. Şimdi burada bakayım bu.
Aa, burada
Aa, kutu buldum.
bir şeyler mi oluyor?
Bir şöyle var mı? Ben geliyorum.
Az önce ışıklar mı söndü? Bana mı öyle geldi?
Abi ben... Neyse.
Aa!
Abi ben geldim, merhaba.
Merhaba.
Gel hadi gel gel, bir şey olmaz. Gel gel. Sıkıntı, sen beni takip et. Gel. Tamam gel hadi. Niye gidiyor?
Herkes niye kaçıyor?
Ne oluyor be?
Bir şey oluyor ama.
Aa ya o kutu benim ya, benim de.
Ah!
Ne oluyor lan? Bakayım burada mı?
Saklan bence sen de. Ben saklandım. Ben turuncunun yuvalarından bir tanesini.
Turuncunun mekanına geldim.
Turuncunun mekanı. O su akıyor.
Evet.
Mavi içinden geçecek mi yoksa beni öldürecek mi merdivenlerde?
Evet, burada bir şey var mı? Aha, Vadim bulundu.
Bilmiyorum. Kim ki o?
Bilmiyorum ki, yabancı.
Bir şey yazmışlar. Sen bir chat'e baksana, ben bakamıyorum çünkü videoda olduğum için.
Yok. Anam, anam beni gördü, beni gördü. Saklan saklan saklan. Beni gördü. Bakın arkadaşlar, benim kutum yeşillenmiş bir kutu.
Benimki böyle. Sadece bir tane kutum var maalesef ama.
Geliyor, saklanmam lazım. Evet.
Arkadaşlar garip bir sesler duyuyorum.
4 kutu. 4 kutu bulduk.
Biz
4 kutu. 4 kutu lazım bize.
4 kutu, 2 tane daha bulsana sen.
Arıyorum arıyorum bulamıyorum.
Tamam.
Buraya yine geldim. Ulan adam 2 saatte burada lan. Adam 2 saat burada duruyor.
Aa, benim bloklarım niye gitti?
Hayır oğlum. Oğlum.
Ben blok vardı bende 2 tane.
Koymuş olabilirsin.
Yo.
Aha. Aha blokların yerini gösteriyorlar.
Aha.
Bir tanesi alt katta.
Kim alacak acaba?
Bir kişi aldı.
Hiç gözükmüyor. Yok.
Adamlar olmuş.
21 ay lan neden koymadılar?
Bilmiyorum ki. Evet arkadaşlar hala bulamadık. Aa, buldular.
Aha. Buldular mı?
Aa.
Sağ ol.
50 kuruşumuzu aldık. Şimdi 50 kuruş da aldık.
Evet.
1000 altın toplayıp yeni bir şey yapacağız. Aha. Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Yeşil.
Yeşil.
Yeşil ayakları. Aa, yeşil geldi. Bu dikkat et, seni kör ama yanına gelme.
Yeşilde ne yapacağız ki?
Yanına gitme. O kör. Eğer kör ama seni yakalayabilir.
Aynı figüre mi gibi?
Bak diyor ki biraz dinlen yarın için bakayım kim Gazi.
Figüre mi gibi?
Ben Gazi 3 olmuşum. Gazi 3'üm ben.
Gazi mi?
Evet ben. Arkadaşlar ben uyuyacağım. Hadi iyi geceler. Arkadaşlar gelin TRT Çocuk açtım. Hadi gelin izleyelim. Çağan gel, hadi gel TRT Çocuk izleyelim. Otur şuraya.
Ben şimdi TRT Çocuk'taki bir tane şeymişim. Dizi.
Arkadaşlar başlıyoruz. TRT Çocuk'u kapatın. Kapattım.
Telefon biz şeyden televizyon patlamış uçmuş bir tane daha televizyon gelmiş.
Evet bak yeşil uyanmış gibi görünüyor.
Yanmış gibi görünüyor.
Sanırım orada olduğunu biliyor. Ne diyor? Onun için endişelenme gerek yok ama o kör. Seni görmesi nasıl yakalayabilir diyor. Kutuyla yakalayabilir ki bizi. Kutuyla yakalayabiliyor.
Evet, beni yıkılıyor biliyor. Süre bizi. Ay biz lobide dursak ne olur?
Kötü şeyler olur.
Neden?
Bilmiyorum ki. İki tane paketi buldum şu anda.
Ben burada dursam ne olur? Bak burada da.
Bence durma. Yardım lazım. Bana yardım lazım. Acil.
Bana ben nasıl alacağım ki? Zaten orada bayağı kişi var. Yani çok kişi değil de. En azından var.
Ne oluyor lan?
Ses mi geldi?
Evet arkadaşlar. Sen gelsene.
Ben gelemeyeceğim.
Dur ben seni kurtarmaya geleyim mi?
Ben lobinin oradayım.
Ne demesin? Dur ben seni kurtarmaya geliyorum.
Ben niye hiç hareket ettim? Az önce ben hareket...
Ya kutudan çık, kutudan.
Hı.
Gel hadi. Bak beni takip et, beni takip et.
Ya birisi gelirse? Dolapta bizi yeşil görüyor mu?
Bak bizi göremiyor ki. Bak. Şey, belki bir şey yapmış.
<laughs>
Bu ne lan? Neye geldin sen? Bu ne? Oh ben burada dinleneceğim ya.
Hadi.
Hadi gelin ya arkadaşlar, ne dinlenmesi? Biz burada görev yapmamız gerekiyor. Biz burada dinleniyoruz değil mi? Gel hadi. Evet. Bakalım nerede? Ona abi sadece bir paket kaldı. Bir paket lazım bize. Ben buraya saklanacağım ya.
Ben de bir... Aha.
Geliyor.
Geliyor. Bizi görmüyor mu mavi? Mavi. Ayakların gözüktü. Özel bölgen gözüktü. Aha. Koş.
Ana.
Gitti direkt.
Hani bir kutu lazım sadece.
Lan ne oldu? Mavi sıkıştı. <laughs>
Abi ne yapıyorsun? Hadi yürüsene.
Hadi.
Bir kişiyi görsün.
Birisini gördü galiba.
Yeşil nerede ya?
Hı. Gördü galiba.
Bu ne adam lastikle yaşıyormuş.
O şey kaç lira?
Ne? Bunlar mı?
Yeşil. Yeşil.
Bilmiyorum ki. 100 lira bak. Senin kaç paran var? Bir baksana dükkana.
100, 145.
Yine kutu alabilir. Arkadaşlar ya biz burada sıkışıp kaldık ya.
Ben bir kutu daha almak zorunda kaldım.
Gel bir burada oturalım mı? Gel gel oturalım burada.
Heh. 45 bir şey, bir kutu daha aldım.
Gördüm. Tiyatroya gel, tiyatro. Burada saklan. Aha işte bu.
Aha.
75 şey aldık. Şimdi ben şey alacağım. Sandık alacağım.
Ben
Ben çark çeviriyorum. Bakayım şansım var.
nasıl ya?
Ana gelemedi ya, gelemedi.
Nasıl iş yapıyorsun?
Bak çark şuradan çevriliyor.
Sandık şansın.
Bak şuradan 1600 adam var. Şimdi belki yiyeceği kokusunu almıştım.
Yok ki.
Öldü. Bakayım kaç kişi gitmiş. Hiç kimse ölmemiş. Ben fazla 3 olmuşum.
Ben kaç?
Arkadaşlar gelin size televizyon açacağım. Otur şuraya çark gel otur.
Ben şimdi ben mesela televizyondaki şey kanaldan da ben Rafadan başlıyoruz arkadaşlar, gidin hadi hadi hadi.
Adam rafadan koydu.
Televizyon
Arkadaşlar bu sefer ben Fatih Terim olacağım.
neden?
Bilmiyorum ki. Bu gece son gece.
Aha. Bu gece son gece.
Makineyi tamir ettikten sonra sana neden burada olduğumu göstereceğim. Ses 1 2 o. Ana.
Hem mor
Havalandırmalar neden akmaya başladı?
hem mor hem de turuncu geldi bu sefer.
Evet ya şimdi bittik. Hiç şansımız yok.
Ben şeyde saklanacağım. Valla ben dinleneceğim, hiç çıkmayacağım.
Ya vallahi bana bir şey bırakmıyorlar ki bunlar. Bana da aa buldum.
Ulan ben dinleneceğim.
Aa buldum.
Aha yeşil. Ya beni görürse?
Anam geliyor vallahi. Vallahi gördü beni.
Kim?
Şurada az önce.
Kim?
Yeşil. Geliyor. Orada. Kaç. Kaçamıyorum ki, sıkıştım. O ne lan, mor var, mor.
Mor.
Burada, bak burada mor var. Aa gitti.
Gitti. Ben havalandım.
Gelsene sen de. Niye gelmiyorsun?
Ben keyfim yerinde.
Dur seni kurtarmaya geleyim mi ben?
Ben neden ki? Gerek yok.
Yardım lazım bana.
Bana yazdım değil.
Bak gelirsen sana gideceğim.
Nasıl gördüğün ki yeşil beni öldürür yine. Zaten dostta da öldüm. Kaç kere. Çıkamıyorum ki burada. Yardım edin. Çıkamıyorum.
Oğlum vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Vallahi geliyor. Sıkıştım. Sıkıştım. Vallahi geliyor.
Vallahi ben şey doğru gel.
Korkudan lobiye geldim.
Aha.
Neredesin?
Ben şeydeyim.
Gel gel, bir şey olmaz ya. Sen korkma.
Çıkamıyorum ki.
Bak şimdi elime gel, şimdi çıkarsın. Hadi gel.
Heh. Mor.
Bakayım burada bir şey var mı? Aha yeşil.
Aa! Aha.
Turuncu. Yine turuncu. Yine turuncu. Yine turuncu.
Yinelendi turuncu. Hem yeşil hem turuncu.
Hem mor.
Hem de mavi.
Ayak sesi yakından geliyor.
Aha. Çok garip bir bölümdeyim şu anda. Geliyor. Sesi yok. Ayak sesleri yaklaştı.
Ayak sesi yakınlaşıyor.
Ayak sesleri. Düşünsene. Bak yeşil kutusu var ya sende. Bir de sen kutuyu açıp bir daha binince yanından durunca yeşil seni öldürüyormuş.
Arkadaşlar valla 2 saattir turuncu gelmiyor ki. Turuncu
Durmuyor ki. Mor geliyor.
morun gelmesi 2 saattir. Tamam.
Ben şunu...
Arkadaşlar gelin gelin. Etraf temiz.
Dur arkadaşlar ben bir şey bakıyorum. Bakayım ki var mı?
Çabuk gel, çabuk gel. Hadi gel.
Neden ki?
Gel orası. Aha. Aha. Bu ne lan?
Aa şey. Mavi değil mi? Mavi olmuş.
Bu. Evet. Aha.
Aha! Yeşil. Vallahi benim kafanı fısıldı.
Ben alamıyorum ki bir şey.
Yeşil geliyor. Yeşilin ayak sesini duydum.
Ben burayı saklamadım. Nerede yeşil?
Burada. Ayak sesi çok yaklaştı. Kesin beni öldürecek.
Bir de şey de geliyor.
Mor. Aha. Mavi. Hepsinin sesini duydum. Küçük turuncunun sesini duydum.
Aha 10 kişi. 10 tane daha var.
Benim şeyim nasıl?
Karton mu?
Gözükmüyor.
Arkadaşlar biz bunu anca bir iki gün bitiririz galiba. Çünkü çok zor. Sen de gelsene Çağan.
Ben neden diyeceğim ki? Aha. Bu sesler ne ya?
Ya sesi Çağan gel, bir şey olmaz.
Yeşil geliyor yeşil. O abi biz koşuyor.
Evet. Daha yok mu?
Çıkamıyorum ki buradan, nasıl geleyim ben?
Ana.
Ben buradan nasıl geleyim? Çıkamıyorum. Aha turuncu, mor. Ben buradan çıkamıyorum ki.
Çabuk. Çıkabilirsin lan.
Bak. Ben çıktım. Sıkıştım aynen. Aha turuncu. Birisi bir şey yazdı. Bir çete bassana. Ne yazmış?
Bilmiyorum ki Araplar.
Sen hep Arap olarak yapmışsın.
Ne? Arap sesleri yakınlaşmaya bakıyorum.
Arap sesleri. Bakayım. Ben şey buraya aldım. Arap değil ki bunlar. Bunlar Rusyalılar. Rusyalılar bunlar. Rus yazıyor. Araplar başka. Rusyalılar başka. Başka. Gelsem mi ki?
Aa buldum. Tam bir tık aşağıda.
Artık buldum.
Bir tık aşağı. En aşağıda ya. Almam lazım ya.
Partide çok zorlanacağız tabii. Partide balonlar patlayacak.
Bir tanesini buldum, nerede? Burada dikkat edelim ya. Burada turuncu çıkar. Aa turuncu burada.
Aa mor.
Turuncu burada.
Moru gördüm. Ay yeşil. Yeşil bizim burada. Hem dolaba saklandım hem de o şeyin içindeyim.
Ona baksana turuncu falan gitti.
Yeşil çünkü geliyor. Ne bak beni gördü. Aha.
Aha tamam. Tamam arkadaşlar bulduk. Yaptık bu şu.
Ve 100. Bayağı.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Patlayacak. Patladı.
Patladı. Ve
Oyun sesini kıssana oğlum.
ışıklar gitti.
Ana, ne makineyi mi görmek için çok bakıyor kimler ölmüş.
Oo.
2 kişi gitmiş.
3 kişi.
1, 2, 3, 4, 5 kişi kaldık.
Oo.
Arkadaşlar gelin burada bir buradan takip edelim.
Arkadaşlar buraya da bu uzaylılar bastı.
Yok uzaylı değil bu. Uzay değil. Uzay değil, yeşil ışık. Neon ışıkları koyuyor. Kameradan niye bakıyor lan? Bu kamerada duruyor bu bak.
Kamerada kim bakıyor?
Bak ha.
<laughs>
Evet. Aha arkadaşlar ne diyor burada?
Ne diyor?
Görünüşe göre elektrikleri geri açmak gerekecek. Bu son galiba. Buradaki jeneratörü güçlendirmek için bir yolunu bul.
Aa. Bu sefer bu iş bizde.
Kim bilir belki daha sonra hepimiz gitmesine bile izin verelim. Fener, Fener.
Oo, buradaki mum. Fenerleri alalım lütfen. Zaten daha herkese yetecek kadar. Heh.
Arkadaşlar burada zaten ben her şeyi görebilirim.
Dur ben bir şeye bakacağım. Burada bir şey var mı diye. Dur şu aç.
Oğlum her şey. Ya o benim.
Aha. İşin sesini duydum. Aha. Kim yakalanıyor? Ben şu an oyunun dışında görüyorum.
Çabuk gel. Çağan gel.
Bakayım. Dur bir şey bakıyorum şu.
Çağan niye gelmiyorsun?
Ben bir şeye bakıyorum aşağıda. Şu an oyun yapıp yukarısındayım. Yukarısına bakıyorum ben.
Çağan yardım lazım bize.
Ben nasıl yapacağım ki işi beni öldürecek.
Ben seni kurtarmaya gelirim işte, bir şey olmaz.
Neyse.
Gel hadi gel, neredesin? Lobiye gel, lobiye.
Lobiye tamam.
Arkadaşlar vallahi çok tehlikeli böyle şeyler yani. 5 tane şey bulduk. Aa geldim. Geldim geldim.
Hı.
O ne? Gel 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 gel.
<laughs>
Bakayım. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok.
Mor gelebilir ama. Şuradan mor çık. Ah!
Aha. Yeşil geliyor.
Ya beni görürse?
Aha mavi beni gördü. Mavi beni gördü.
Aha.
Gördün mü?
Yok. Turuncu da geliyor. Mor da bir de gelirse.
Aha mor burada. Mor burada.
Oo. Bakalım ne olacak.
Dur. Bakayım nerede mor? Nerede bu?
Geliyor. Geçti daha bak. İçinden girsene. Şurayı.
Yok giremem. Aa tamam, kazandık arkadaşlar.
Aha. Ve partimize geleceğiz.
125 tane şey 125 altın verdiler. Ve ışıklar geri geldi. Yaşasın.
Yeah. Partimiz olacak artık.
Görünüşe göre işe geri döndük.
Bize parti yapıyorlar. Biz de ışıklar söndürdük ya.
Arkadaşlar yemin ederim çok zorlandık. Bu ne ya? Gücü tekrar açtığın için teşekkürler.
Bak bize iş yapıyor ve Sürpriz ise bizi parti yapacağız. Ödül.
Evet ama önce sana bir veda partisi veriyorum.
Yani parti yapacağız. Biz yaptığımız için. Hemen parti şeyimizi alalım, biletlerimi.
İlk önce ben alacağım. Vallahi ilk önce büyükler alacak, tamam mı?
Evet.
Çünkü her şeyi ben yaptım yani. Her şeyi ben yaptım.
Nasıl?
Ben her şeyi yaptım ki videoda görürsün. Kimler gitti?
Ya hadi hadi.
Bir kişi gitmiş.
O bir.
1, 2, 3, 4, 5, 6 kişi.
Nerede? Hayır, ben alacağım. Sen de al.
Nasıl
Zaten al. Zaten bitmiyor ki. Alsana.
alamıyorum ki.
Gel gel, orası değil.
Nasıl alacağım ben? Ben niye alamıyorum?
Bak şuraya dokun.
Niye gelmiyor bana? Bana niye?
Aa, al çabuk al. Ha.
Aldım aldım. Bilet aldım.
Koy koy koy. Hı. Parti şapkası.
Aha, aldım şapkamı.
Turuncu.
Turuncu. Turuncu yazdım. Ben zaten turuncuyu seviyorum için turuncu yazdım.
Burayı biliyoruz tabii ama evet.
Evet, balonlara dikkat etmek lazım.
Ve sonra da şu popülertimi var ya.
Aha. Ha, pasta çok güzel görünüyor. Baksana. Baksana. Çok güzel resmen. Çok güzel görünüyor.
Gerçek canım çekti şu anda. Burada bir tane büyük bir şap pasta olsaydı. Oo, çok güzel olur.
Aha.
Aha.
Biletimizi de aldık. Çekelim şu kutuları.
Hadi.
Burada ne diyor? Balonları patlatma diyor.
Dire patlatıyorlar bunlar ama.
Hayda. Hı.
Patlatarlar. Dire birisi kendisi patladı.
Al al balon. Saklan saklan saklan. Turuncuyu aldım ben. Sen ne aldın?
Ben de turuncu.
Sen de mi turuncusun?
Aa!
Ya. Niye balonları patlattınız arkadaşım?
Aa! Sessiz ol.
Geliyor geliyor.
Koş.
Koş koş gel gel yanıma yanıma gel yanıma gel.
Heh, geldim.
Aa bak bak. Bak çok güzel gördük he.
Evet.
Evet.
Bir şey oldu.
Ne oluyor?
Ne oluyor?
Ana.
Ha. Ne olacak?
Ana, yok, çatal var, çatal var.
Hayır.
Hemen çekmem lazım.
Kaç.
Oğlum. Çabuk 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 artık.
İndir, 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 indir.
Ne? İndiremiyorum ki. İndiremiyorum ki.
İndirin. İndiremiyoruz. Koş.
Kaçma, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gel gel yanıma gel, yanıma gel. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Sakın oraya girmeyin. Orada girirseniz.
Gel yanıma, sen yanıma gel, bir şey olmaz.
Tamam.
Ya, bir şey yapmıyor ki o. Yanıma gel. Sen sadece yanıma gel.
<laughs>
Geliyor geliyor. Baba baba gelişe bak, gelişe bak.
İçine girenler.
Aa.
Hayır. Çocuklar öldüler şimdi. <laughs> Kimler öldü?
İki kişi gitti.
Herkes ölmüş.
Kaç kaç.
Herkes ölmüş.
Evet.
<laughs> İkimiz bitirdik onu.
Çak bu. İşte bu. Survivor. Hayatta kaldık.
Biz ölmedik, onlar ikisi öldü.
Evet. Vallahi bugün tekte yaptık, kazandık ha.
Hepsi öldü.
Biz normalde yapamazdık ama yaptık şimdi.
Onlar tabii mavi de öldüler. Biz kazandığımız için. Ve
Rainbow Friends. Acaba Chapter 2 nasıl olur? Chapter 2'de bizim başımıza gelenler ne gelecek değil mi?
çok onu ben biliyordum, oynamıştım ama garip bir şey olmuştu. Ve karşınızda kırmızı beyimiz.
Bakayım neymiş? Ne diyor? Görüşürüz olanlar hafife almışım.
Şuna bak. Bunun bir de hikayesi var.
Ne? Her şey daha da delirmek üzere.
Chapter 2'de görüşürüz.
Aha. Hadi videoyu bitirelim.
Ve arkadaşlar bugün arkadaşımla birlikte Rainbow Friends oynadık.
Rainbow Friends.
Çok güzeldi. Tabii ben bir şey yapmadığım için. Ama şimdi size bye diyorum.
Evet.
Görüşürüz.